Sefer fakiri kurtarmak zorundayız. Kesinlikle zorundayız. Hazırsanız atlıyoruz gemiden ve fakiri kurtarıyoruz. Burası gerçekten lanetli ve korkunç bir ada. Tüm adayı kurtarmamız lazım. Adadaki tüm lanetli yaratıkları öldürmemiz lazım. Muhtemelen fakir adanın sonunda bir yerlerde olmalı. Onu bulup kurtaracağız. Ta ki adanın sonuna ulaştığımızda fakiri belki de bulabiliriz. Umarım onu bulduğumuzda hala hayatta olur, değil mi zengin?
Merak etme Kerem komiser. Fakiri bulduğumuzda hayatta olacak. Onu kurtaracağız.
Hadi o zaman şu lanetli yaratıkları doğramaya başlayalım kılıçlarımızla.
Gelin buraya lanetli yaratıklar, gelin.
Aa, işte geliyorlar geliyorlar. Tetikte olun, hepsini öldüreceğiz. Patronun dediği adamlar bunlar olmalı. Evet evet, hepsini öldürün dedi. Öldürelim onları.
Kerem komiser, dikkatli olmamız lazım. Bu mutantlar çok kalabalık.
Merak etme, onlara hilal taktiği yapacağız. Sen sağdan git, ben de soldan gideceğim. Onları arada sıkıştıracağız.
Tamamdır Kerem komiser, çok iyi taktik.
İşte birisi burada. Hayır, aa, aa, olamaz, öldürüyor beni.
İşte bu. Şimdi hepsi benim üzerime gelecek. Zengin şimdi. Hadi zengin gelmen lazım, yoksa bunları tek başıma yenemem. Birini öldürdüm ama hepsi aynı anda saldırırsa benim işimi bitirirler.
İşte orada, işini bitirin onun. Onu lime lime edin. Bizden birini öldürdü.
Hayır olamaz. Hadi zengin, hadi, öleceğim burada.
Hı, Kerem komiserden uzak durun. Merak etme Kerem komiser, kimse sana ya- saldıramaz. Ben varken seni her zaman korurum. Arkada her zaman kollarım.
Zengin adamsın be. Taktiği çok iyi uyguladık. Gerçekten hepsini taktikle yendik. Çok iyiydi. Eğer böyle savaşmaya devam edersek fakirin yanına kadar hiç hasar almadan gidebiliriz.
Evet evet, biz oldukça iyi bir ikili olduk Kerem komiser. Bayağı iyiydik yani. Onları tık diye öldürdük. Çok basitti.
Aynen öyle. Artık devam edebiliriz. Fakir kesin bizi bekliyordur. Hı, olamaz, o arkandaki de ne? Ya ne arkamdaki Kerem komiser, dalga mı geçiyorsun? Hepsini öldürdüm işte. Ben zaten oradan geldim. Orada bir yaratık olmadığını biliyorum.
Dalga geçmeyi bırak benimle.
Zengin orada işte. Yukarıda, yukarıda kardeşim, baksana. Dalga geçmiyorum.
Ya he he, aynen inandım şimdi sana. Allah Allah, iyi dönüyorum bak. Hı, olamaz, bu yaratık da ne böyle? Çok korkunç gözüküyor bu.
Ulan ben de hepsini yendik sanmıştım. Bu nereden çıktı böyle? Çok korkunç bu.
Mutant iğrenç bir şey.
Olamaz, olamaz. Aa!
Hı, yine mi bundan çıktı ya? Of of, bıktım artık şu işe yaramaz yaratıklardan. Evet evet, yine bundan çıktı. Şuna bak.
Ya kardeşim beceremiyorsanız yapmayın ya. Bırakın beni. Bırakın gideyim. Benden yaratık falan olmaz zaten.
Kapa çeneni. Seninle büyük bir projemiz var. Senin D N A'ların gerçekten çok farklı ve seninle büyük bir yaratık oluşturmayı planlıyoruz. Evet evet, seninle gerçekten büyük bir yaratık oluşturacağız. Sen gerçekten özelsin.
Ya kardeşim manyak mısınız siz? Madem özelim niye canavara dönüştürüyorsunuz beni? Deli misiniz siz ya? Manyaklara bak.
Seni kurtarmaya gelen arkadaşlarını diğer dönüştürdüğümüz ezik yaratıklar öldürecek. Eğer öldüremezlerse de seni yaratığa dönüştüreceğiz, sen öldüreceksin. Aynen öyle. Sen o kadar büyük bir yaratık olacaksın ki herkesi öldüreceksin.
Ulan o zaman bir yaratık olursam var ya ilk sizi öldüreceğim, eşek sıpaları size. Manyaklara bak ya, yaratığa dönüştürecekler beni. Zengin, Kerem komiser yardım edin.
Merak etme, sana kimse yardım edemez. Bundan sonra bizimlesin. <laughs> Evet seni ufak korsancık. Artık sen bizim oyuncağımızsın.
Benim adım Kaptan Korsan Fakir, anladınız mı beni? Göreceksiniz siz. Korsancıkmış. Göstereceğim ben size.
Olamaz, saldırıyorum Kerem komiser, saldır şuna, saldır. Ne iğrenç bir yaratık bu ya.
Evet evet saldıralım, ölecek şimdi. Geri çekiliyor.
Çok az canı kalmış olmalı. İşini bitirelim onun.
Evet evet, bir iki vuruşta işi bitecekleri muhtemelen.
Bir dakika bir dakika, ne yapıyor bu ya? Bize ağ atacak galiba.
Hayır olamaz.
Olamaz Kerem komiser. Bana ağ attı. Kurtar beni buradan. Kurtar. Ağıyla yapıştırdı beni buraya.
Olamaz, sana bunu yaptıysa bana da yapar şimdi aynısını. Onun işini bitirmem lazım hemen.
Hadi Kerem komiser, yapabilirsin. Burada kalamayız. Fakiri kurtaracağız daha. Hepimiz ölemeyiz burada.
Evet, fakirin bize ihtiyacı var. Zamanımız azalıyor. Öldün sen örümcek, öldün. Hı, al sana. İşte bu kadar. Bu mutantın da işini bitirdim.
Tamam Kerem komiser, şimdi gelip beni buradan indirir misin? Burada mahsur kaldım da.
Evet evet indiririm, merak etme. Kılıcımda şimdi o ağları keserim ben. Hı hı.
Adamsın Kerem komiser, teşekkür ederim. Hadi yolumuza devam edelim.
Hı, bu sesler de ne ya? Sen de duyuyor musun zengin? Çok garip sesler geliyor. Bu bir yaratıktan geliyor olabilir.
Ya Kerem komiser boş ver, yolumuza devam edelim biz. Geliyorsa geliyordur. Çıkarsa önümüze öldürürüz geçeriz, ne olacak ya, Allah Allah. En fazla ne olabilir ki? Bir örümcek, bir zombi, Allah Allah.
Bilmiyorum, gerçekten çok korkunç geliyordu sesler bana. Allah Allah.
<laughs>
Hı, ne oluyor be? Bu da ne böyle? Işınlanıyor bu şey.
Nerede o? Nerede? Nereye gitti? Işınlanıyor bu manyak.
Sana söylemiştim. Bu korkunç bir şey demiştim. Işınlanıyor işte. Nasıl yakalayacağız onu?
Bir yolu olmalı. Hayır ya hayır.
Arkadaşlar o ışınlanan şeyi yakalamamız için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Hemen abone olup like atın kanala. Yoksa o şeyi yakalayamayız. Nasıl yakalayacağız biz bunu, nasıl? Gerçekten çok zor olacak.
Evet resmen imkansız gibi bir şey bu. Adam ışınlanıyor sonuçta. Nasıl yakalayabiliriz ki?
Hepiniz burada öleceksiniz. <laughs>
Hı, gel buraya korkak yaratık seni. Gel dedim.
Tabii, nasıl isterseniz. <laughs> Öleceksiniz burada.
Hı, nasıl bir şey bu böyle? Nasıl?
Beni yakalayamazsınız ama ben sizi yakalar ve öldürürüm.
Göreceğiz bakalım kim kimi öldürüyor. Benim aklımda bir fikir var zengin.
Kerem komiser hemen uygulasan iyi olur. Bu adam ışınlanıp kaçıp duruyor.
Bizden rahatlıkla kaçabilir ama benim az önce topladığım o örümceğin zehrinden asla kaçamaz. Örümceği öldürdükten sonra zehrini toplamıştım.
Adamsın Kerem komiser, hadi fırlat o zehri şuna.
Demek her şeyden kaçabiliyorsun öyle mi he?
Evet, aynen öyle. Beni asla yakalayamazsınız.
Evet, biz belki yakalayamayız ama bu yakalar, al sana.
Hı, bu da ne böyle? Bundan kurtulamıyorum. Hayır, hayır olamaz. Ne yaptınız bana? Aa!
İşte bu kadar. Harbiden zehri de güçlüymüş. Adamı havaya uçurdu. Şuna bak be.
Evet ya harbiden ne biçim zehirmiş bu böyle. Neyse bundan da kurtulduk. Artık gidip fakiri kurtarabiliriz.
Evet evet, hadi gidip artık fakiri kurtaralım. Yeter be.
Çok yaklaştık Kerem komiser, hissedebiliyorum. Fakir yakında.
Olamaz zengin, dur dur, sakın suya atlama.
Neden Kerem komiser? Fakir karşıda olmalı. Geçmemiz lazım. Suya atlamamız lazım. Hadi oyalama bizi.
Fakir ya zengin, şapşal mısın? Allah Allah, fakiri kurtaracağız tamam ama yani suda köpek balığı var, görmüyor musun? Ölmek mi istiyorsun sen?
Ne köpek balığı mı? Hayır ya olamaz. Çok hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Köpek balığı geri dönmeden.
Evet, aniden atlayıp hemen hızlıca geçmemiz lazım. Hadi hazır mısın?
İşte köpek balığı geçiyor. Geçti. Hemen atlayalım. Olamaz. Geri geliyor.
Olamaz, düşündüğümüzden daha erken geliyor. Hayır, işte bu. Hı, neredeyse ölüyorduk.
Son saniye kurtulduk vallahi Kerem komiser. Neredeyse köpek balığına yem oluyorduk.
Evet evet, harbiden öyleydi. Neyse hadi yürü gidelim.
Evet, hazır mısın bakalım? Şimdi seni bir yaratığa dönüştüreceğiz. Aynen öyle. Yaratığa dönüşmeye hazır mısın bakalım he?
Hayır, bırakın beni dedim. Çıkartın beni şu makinenin içinden. Kurtulmak istiyorum buradan. Çıkartın beni.
Hayır, hiçbir yere gidemeyeceksin.
İşte fakir bu çukurun içinde olmalı. Buradan atladığımızda onu bulabiliriz.
Evet Kerem komiser, bulabiliriz de biz bu bütün adayı niye dolaştık ki şimdi? Direkt gemiyle buraya yanaşsaydık ya. Salak mıyız biz ya, Allah Allah.
Ee, şey zengin, biz galiba biraz salağız kardeşim. Harbiden tekneyi oraya park etmek yerine şuraya park etseydik hiçbir problem olmayacaktı. Kimseyle savaşmadan fakiri kurtarabilecektik.
Bazen gerçekten beynimiz yarım çalışıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Gidip fakiri kurtaralım.
Aynen öyle. Hadi bakalım atlayalım içeriye. İşte bu.
Eğer ölmek istiyorsanız o makineyi çalıştırırsınız. Yaşamak istiyorsanız arkadaşımızı bırakırsınız.
Yalan söyleme zengin, her türlü öldüreceğiz zaten biz bunları. Sonuçta fakiri kaçırdılar yani. <laughs>
Hayır olamaz, geç kaldık. Olamaz, öldürecekler bizi burada. Hayır ya, olamaz, hayır.
Zengin, Kerem komiser adamsınız be, beni kurtardınız. Ama sizden bir ricam var. Bu adamları kılıçla öldürmeyeceğiz. Ben bunların ağzını burnunu kırmak istiyorum. Ayıp ediyorsun fakir. Sen istersin de biz seni kırar mıyız ya? Bunların ağzını burnunu kıralım o zaman.
Aynen aynen, bir güzel dövelim şunları.
Hayır olamaz, dayak yiyeceğiz. Hayır olamaz. Aa olamaz, dur. Aa abi abi dur abi. Abi ne olursun. Aa o aa vurma abi. Dur, orası ameliyatlı yerim abi. Aa.